Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu sizlere harika bir makarna salatasıyla geldim. Ee, makarna salatamız için öncelikle benim haşlamış olduğum yarım paket böyle ince boncuk makarnam var. Bunu bir kabıma alıyorum. İçerisine közlenmiş iki adet kapya biberini ilave ediyorum. üç adet kornişon turşum var. Bunları da ilave ediyorum içerisine. Yine çok az böyle bir çay bardağı kadar bezelyemiz var. Konserve bezelye. Bir çay bardağı kadar mısırımız var. Ve haşlanmış tavuklarımız var. Bunları da içerisine alıyorum. Bunları şöyle bir kenara aldıktan sonra şimdi yoğurdumuzu hazırlayacağız. Yine bu tarifimiz için yaklaşık dört beş yemek kaşığı yoğurt kullandım. İçerisine bir diş sarımsağımı rendeliyorum. Şöyle bir buçuk çay kaşığı tuz atıyorum. Ve bu yoğurdumuzun içerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar da mayonez koyuyorum. Ve şimdi bunları güzelce bir karıştırarak yoğurdumda hiç pütür kalmayacak şekilde ezeceğim. Evet, hazırlamış olduğumuz yoğurt ve mayonez karışımında salatamızın üzerine alıyoruz. Hepsini birbirine şöyle güzelce bir harmanlayalım. İçerisinde tavuğuyla, mısırıyla gerçekten hem doyurucu hem besleyici güzel bir makarna salatası tarifi bugün verdim sizlere. İnşallah sizler de denersiniz, beğenirsiniz. Ee, şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.